Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Şu orta ızgaranın durumunu önceki videoları izlemişseniz veya görmüşseniz buranın durumunu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bunun orijinal parçası orta ızgara pek bulunmuyor. Bulunduğunda da biraz yüksek fiyat talep ediliyor. Şöyle portatif olarak bunu kullanmak istedim. Daha doğrusu görmek istedim neyin nesi, yani uyar mı uymaz mı? Hiçbir şekilde orijinalin yerini tutmuyor. Hiçbir şekilde orijinalin yerini tutmuyor arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Bu tabii tam oturmuş durumda değil şu an. Tam oturmuş durumda değil. Benim flaşörü de görmüşsünüzdür eski flaşör. İçindeki ampulü çıkaramadım. Çalışıyor aslında. İçindeki ampulü çıkaramadım. Şu kapağı da yapıştırmıştım birbirine. Böyle kirli bir görüntüsü vardı. <clears throat> Yeni dörtlü flaşör aldım. Bunu elden aldım. 100 liraya aldım arkadaşlar. Bunu 100 liraya aldım. Bu şekilde çalışmıyor zaten. Yani şu sabit olmayana kadar güzel bir şekilde çalışmıyor. Şu orta kapağı da Hüseyin mi adı? Hüseyin mi? Küçük Şahal soyadı vardı. Tanıyorsunuz arkadaşlar, Vectra gruplarından biliyorsunuzdur abimizi. Sağlam, güzel, temiz bir abimiz. Bunu bu şekilde tam olarak oturtamıyorum. Güzel bir şekilde oturmuyor. Nasıl yapmalı bilmiyorum. Yani şu şekilde güzel bir şekilde oturmuyor. Acaba takan arkadaşlar yani <clears throat> orta ızgarayı komple çıkarıp yapıştırdıktan sonra mı takıyor? Bu şekilde mi? Yani kapağı söküp arkadan yapıştırıcı mı vuruluyor? Onun net bilgisini bilmiyorum doğrusu. Bu şekilde şu aşağı taraftan bastırırsanız, yani güzelce böyle oturtursanız dörtlü de çalışır arkadaşlar. Bunu yapacağım zaten. Bir şekilde ya siyah Dyson var yanımda. Ya onunla yapacağım ya başka bir şekilde bir çare bakacağım. Size söylemiştim bu hava gelen yerde izolasyon gerekiyor diye. Bir sünger almıştım. Onun da izolesini yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Evet. Şöyle şunu açıp kapattığımızda engel olmayacak şekilde. Onu da o şekilde yaptım. Bunun başka bir fonksiyonu yok bu kapağın arkadaşlar. Başka bir fonksiyonu yok. Sadece görüntüsel olarak flaşörünüz yeni ise, güzelse eskisine nazaran iyi bir görüntüsü var. Yani en azından temiz bir görüntüsü var. İyi bir görüntü mü diyemem. Yani orijinalin yerini tutmadığı için. Ama temiz bir görüntüsü var arkadaşlar. Güzel bir şekilde oturursa. Evet, güzel bir şekilde oturursa şöyle baktığımız zaman şunları da mesela indirelim. Şöyle baktığımız zaman iyi, idareli, güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Şu saati de geçenlerde temizlemek istedim. İçten bütün boyası söküldü. Buna da arkadaşlar şurada izleri belli zaten. Oraları açık bırakacak şekilde diğer tüm yerlere bant çekeceğim. Ondan sonra boyama işlemine geçeceğim. Yani öyle bir şekil yapmayı düşünüyorum. Bakalım sonuç olursa onu da fotoğraf olarak veya video olarak çekerim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bunu bu şekilde sabitledim. <clears throat> Siyah Dyson silikon kullandım. Yapıştırmak için biraz uğraştım doğrusu. Biraz sıkıntı çektim. Burası tamamen inşaat alanına döndü. Tahta mahta bir şekilde böyle aşağıdan ittirmemiz gerek demiştim. Onu o şekilde yani arkadan komple siyah Dyson silikon sürdüm. Aşağıdan böyle ittirecek şekilde tahtalarla böyle sabitledim. Bir şekilde. Yukarıyı da az bir şey tutmak zorunda kaldım buralar. Şurası hafif böyle boşluk kalmış. Burasının da oturması gerek. Fazla kurcalamak istemedim. Yani biraz uğraştığım için, biraz böyle zor geldiği için biliyorsunuz silikonun yapışma süresi de biraz zaman alıyor. Ondan dolayı bu şekilde yaptım. Şu önceki şeyi gördünüz zaten. Siyah Dyson'la şöyle hafif ne diyorlar böyle hani süngerimsi bir şeyle leke bırakmaya çalıştım. Hani böyle net bir şey olmasın diye. Küçük bir sünger parçası ona uygun bulursam şu ayakkabı boyalarında kullanılan süngerler oluyor. Ona benzer bir şey olursa siyah Dyson'la o şekilde yaparım. Ha, en azından şu kısımlarla hafif bir uyum içerisinde olsun. Daha temiz, daha güzel bir görüntü olması açısından öyle bir şeyi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da aşağıdan ittirdiğimiz için ve o şekilde sabitlediğimiz için dörtlü flaşörümüz de sağlam bir şekilde, güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Sesten anlaşılıyordur zaten. Şöyle kapatılıyor, açılıyor. Yani orijinal bir ürün olmamasına rağmen şu flaşör gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Önceki görüntüsünü gördünüz zaten. Orta ızgaranın durumunu, içerideki kapağın kapanmaması, izolenin, şu sünger dediğim izolenin olmaması, daha sonra flaşörün durumunu, her bir şeyi önceki videoları görmüşseniz onu da görmüşsünüzdür muhakkak. Eski görüntüye nazaran çok iyi diyebilirim arkadaşlar. Şahane görünüyor. Şöyle uzaktan baktığımızda kendiniz karar verin. Şu şekilde bakalım arkadaşlar. Gayet güzel, gayet sağlam, temiz bir görüntüsü var. Bu şekilde arkadaşlar bahsettiğim saatte yaptım. Onu da video olarak atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.